Merhabalar. Şimdi karakterlerle ama ve lakin bir yerde kalıyor işte. Konuşamadım. Şimdi burada mı? Arkadan bir ses geliyor. Neyse, ben 2 dakika durdurdum. Burası zaten şuraya giriyor. Ayakkabı yok. Ayakkabı yeri niye yok ya? Onu anlamıyorum. Neyse. Kıyafetçi de olabilir. Orada olmayacak ama benim aklımda bir yer var. Orayı da göstereceğim. Nereye kaldı? Bura. Burayı düşünüyorum. Bunları ne düşünüyorum ben? Taradılar. Neyse dur, ben bunu temizledim. Şimdi o zaman buraya giriyoruz. Elimde. Yanlışlıkla elimdeydi bu arada. Kapatabilirim zaten. Şimdi orada şey var. Bir şey öğrendim, bir dakika. Böyle bir şey var ama. Yok artık Lisa. Neyse. <laughs> Abi kesmem neyse. Orada şu an güvenlikler var. Göstereyim. Benim elim sürekli şuraya değiyor. Bak kafam kendi kendine. Şimdi kontrol ediyor. Burada çıkıyor. Ama bizim burada olduğumuzu bilmiyor. Bura AVM sanın. <laughs> Çünkü AVM yok. Ben AVM alamadım. AVM gereksiz. Gel bana. Çocuk. AVM çocuğum. Şimdi biz bunu yatırmak lazım. Başka türlü susmaz. Çocuğum ne yapıyor? Şunu şuraya koy. Çocuğu şunun içine saklayabilirsem saklayacağım. Buldum. Çocuğu bunun içine saklayacağım.
Çocuğu bunun içine saklayacağım. Unutturmayın ha. <laughs> Sonra olur. Bilmeyenler yani. Şunların şeyini çok görüyorum ya. O kadar çok gülüyorum ki ya. Yok ya, olmuyor, neyse. Çocuğu buraya saklıyor. Sakladık. Neyse. Bir dakika, lise yapacağım. <laughs> Şimdi bunlar onların yer şeyi. Bunu Aa, kapamıyor. Biz niye bunları aldık abi? Anlamadım. Neyse, giyeriz. Giyeriz kanka. Ben niye kanka dedim ben? Onu bile anlamadım. Şimdi arkadaşlar, ha. Gördüğünüz gibi şu an hava şimdi kararacak. Bak şöyle al. Şimdi başlıyor seans.